Başlıyorum.
Reklamımız olur. <laughs> Evet, başla kardeşim.
Abi tebrik ediyorum. ÖZMEN Bey ile güzel bir mücadeleydi. Yarışı bir de senden dinleyebilir miyiz?
Teşekkürler. ÖZMEN Bey. ÖZMEN yani üzmez mi acaba anlamı? ÖZMEN, ÖZMEN Bey. Vallahi bizi pek üzmedi <laughs> ÖZMEN Bey. Ee, tabii ÖZMEN Bey çok güzel bir at, çok istisna bir at. Ee, böyle atlar e, bir on yılda, on beş yılda, yirmi yılda, otuz yılda bir gelen gelirler. Bu da o atlardan bir tanesidir diye düşünüyorum. Umarım e, yanılmayız. Yani o kadar tecrübemize, birikimimize dayanarak söylüyoruz. E, atın pedirgesi olarak, kan olarak da çok üstün bir kan atına sahip. E, umut ediyoruz ki inşallah tabii hep birlikte uzun vadede böyle atları pistlerde görmek, hep birlikte izlemek inşallah. Yarışsevere de çok güzel yarışlar izletiriz hep birlikte umarım.
Son olarak yaptığım videoları beğeniyor musun abi?
E, beğenmiyorum, mükemmel.
Mükemmel.
Çünkü niye diyecek olursan rakibiniz yok şu an.
Evet.
Tek olduğunuz şu an işte şampiyonsunuz.
Değil mi? Hipodrom sever.
Dua edin bir iki tane rakip çıksın. Hipodrom sevmeyen, şey pardon hipodrom seven.
<laughs> İnşallah abi.
<laughs> Allah Allah başarılan daim olsun kardeş.
Teşekkür ettim abi.
Allah seni korusun koçum benim.
Sağ olasın abi. Teşekkür ettim.
Sağ ol canım.